Oğlum e, yaklaşık beş ay önce trafik kazası geçirdi. E, vuran kişi kırmızı ışıkta yüz yirmi hızdan gelip çocuğa vurdu. E, fren izi dahil yok. E, çocuğum beş aydır yoğun bakımda, entübededir. Devamlı enfeksiyon kapıyor. E, ben sadece yetkililerden e, tek ricam Allah rızası için evladımı e, yani iyileştirmeleri için bir yardım istiyorum. Hani maddi olarak değil de sadece hani herhangi bir doktor olur. Ee, az önce bile doktorla görüştüm. Halen diyor entübededir. Ee, enfeksiyon çok yüksek derece enfeksiyon var. Ve vuran kişi şu anda elini kolunu sallayarak geziyor. Ee, savcı da yüzde elli, yüzde elli e, vermiş. Ben hani adalet istiyorum. Başka da bir şey istemiyorum.
Gerçekten biz beş aydan beri yani maddi de manevi psikoloji olarak hepimiz mahvolmuşuz. Benim oğlum burada yatıyor. Benim sekiz yaşında bir oğlum var. Abisine çok düşkündür. beş aydır bir gün önce çıkarttı sivitinle yatıp kalkıyor. Her akşam ağlıyor. Ben abimi çok özledim. Deli dolu bir çocuktu. Böyle neşeliydi. Hiç yerinde duran bir çocuk değildi. Eski haline dönmesini istiyor. Benim oğlum sürekli enfeksiyon kapıyor. Akciğeri yaralı olduğu için iç kanama geçirdi. Beyin kanaması geçirdi. Hafızası daha yarı gelmiş yarıda kalmış. Sürekli enfeksiyon kaptığı için yani şey yapamıyor. Bilinç gelemiyor. Yani ben yeter ki bu enfeksiyon bitsin, benim oğlum eski hayatına dönsün. Benim oğlumu vurup kaçan adam elini kolunu sallıyor İstanbul'da, orada burada geziyor. Biz aracı insan koyduk, dedik ki yani burada tedavi olmuyor, başka bir yerde tedavi görelim. Benim işim olmaz, gidin avukatlarla konuşun. Ya benim oğlum on yedi yaşında genç bir çocuk, hayvan değil, köpek değil, çarpıp da böyle o kelimeyi konuşamazsın. Ben beş aydır her Allah'ın günü bu yoğun bakıma gidip geliyorum. yirmi gün oğlumun yanında kaldım. Benim öbür oğlum şişti üzüntüden, ödem yaptı neredeyse, onu da kaybedebiliyordum. Benim küçük oğlum tek başına kaldı. Babam vefat etti. Ben babamın cenazesine bile gidemedim. Hani bize bayram, Ramazan hiçbir şey görmedik. Benim oğlumun sevdiği hiçbir şey evde pişmiyor. Biz iki ay boyunca evde yemek pişmedi.
Benim oğlum yani başka bir şeydi. Herkesin evladı var biliyorum ama bu deli doluydu. Birlikte pişirirdik, birlikte yapardık. Çok yani cana yakın bir çocuktu. Bu arada geldiler. Üç gün boyunca onların tarafı, arkadaşları doldu, taştı hastane. Gittiler, geldiler. Yüzde elli, yüzde elli verince arkana döndüler. Ben Allah'a havale ediyorum onları. Başka bir şey demiyorum.
Et seni be, et seni be.